Aşağıdakilerden hangisi verilen metinlerin ortak özelliği değildir? Birinci metin, tesbihimde mercanım, neren ağrıyor canım, evi barkı bağları, satar sana harcarım demiş. İkinci metin, ay doğar gediğinden, tanırım giydiğinden, canım ol yare kurban dönmese dediğinden. Kullanılan ölçü 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'li hece ölçüsüyle yazılmış bir şiir parçası. İkinci metne baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine 7'li hece ölçüsüyle yazılmış bir şiir parçası. Her iki metinde de kullanılan ölçü ortaktır arkadaşlar. Uyak örgüsüne baktığımızda A, A, X, A şeklinde kafiyelendiğini görüyoruz. Mercanım, canım, bağları harcarım. Mani tipi kafiye şemasına sahiptir birinci parça. İkinci parça da aslında aynı şekilde A, A, X, A şeklinde kafiyelenmiştir. Gediğinden, giydiğinden, kurban dediğinden derken bunun da A, A, X, A şeklinde uyak örgüsüne sahip olduğu görülmektedir. Her ikisi de zaten mani nazım şekliyle oluşturulmuş şiirlerdir. Uyak örgüsü aynıdır. Ait oldukları gelenekler de aynıdır. Mani dedik zaten. Anonim halk şiiri geleneğine ait iki şiir. Anonim halk şiiri geleneğine aittir. Ait oldukları gelenekler aynıdır. Nazım şekli mani olduğunu da söyledik. Bu da ortaktır. Durağın yerine baktığımızda tesbihimde mercanım derken 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 artı 3 duraklı yazılmış. İkinci metne baktığımızda ay doğar gediğinden 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bu da 3 artı 4 olarak yazılmış. Bu 4 artı 3 şeklindeydi. Durağın yeri ortak değildir bu iki şiir için. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olmalıdır.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş soru kökümüz. Bakalım şiire. Şimdi gemiler geçer uzaklardan, gönlüm güvertede sere serpedir. Işıklı geceler, saz sesleri, peynir ekmek. Ne biletim, ne param, ne dostum var. Pırpır eder yüreğim bakındıkça. A seçeneğinde sayıp dökmeler ritim araçlarındandır diyor. Baktığımızda şiire gönlüm güvertede sere serpedir, ışıklı geceler, saz sesleri, peynir ekmek, ne biletim, ne param, ne dostum var şeklinde giden devam eden dizelerde bir ne var? Sayıp dökme, bir ard arda sıralanma durumu vardır arkadaşlar. Aslında sayıp dökme demiş olduğumuz şey bir olayın tümünü açığa çıkartmak anlamına gelmektedir. Yani bir işin çeşitli durumlarını bir şeyin bütün kısımlarını akla çarpacak biçimde ard arda sıralayıp telaffuz etmek anlamına gelmektedir. Sayıp dökme demiş olduğumuz kavram. Burada da baktığımızda ard arda sıralanmış sözcüklerle, dizelerle olaylar ritmik olarak da şiire bir ahenk kazandırmıştır diyoruz. Haliyle A seçeneği doğrudur arkadaşlar. Mısra düzeninden söz edilemez. Şiirde şair özellikle anlatım zenginliği ve müziği kullanmak istemiş. Anlatım zenginliğinden ve müzikten faydalanmak istemiş ve bu sebeple de ölçü ve uyak gibi unsurlardan kaçınmıştır. Serbest şiir özelliği gösteren bu şiirde mısra düzeninden söz edilemez diyebiliriz. Doğru, B seçeneğinde de herhangi bir yanlışlık yoktur. Mecazlı söyleyişten uzak durulmuştur. Mecazlı söyleyişten uzak durulmamıştır arkadaşlar. Baktığımızda gönlüm güvertede sere serpedir. Güverte işte geminin güvertesinde bir insanın gönlünün sere serpe olması gerçeklikten uzak bir durumdur. Ya da pırpır eder yüreğim diyor. Mesela bir insanın yüreğinin pırpır etmesi, işte kuş kanadı gibi çırpması, bunlar mecazi anlama sahip ifadelerdir. Peki mecazi söyleyiş, mecazi anlam nedir? Bir sözcüğün gerçek anlamını tamamen yitirmesi ve farklı bir anlam kazanması durumudur. Ve bu sebeple bu bahsetmiş olduğum, söylemiş olduğum dizelerdeki örneklerle de biz mecazlı söyleyişi görebilmekteyiz. Yani mecazlı söyleyişten uzak durulmamıştır arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği olacak. Devam edelim. Diğerlerine de bakalım. İmgeli bir anlatıma sahiptir diyor D seçeneği. İmge nedir arkadaşlar? Önce ondan bahsedeyim. İmge zihinde tasarlanan ve gerçekleşmesi özlenen şey ya da hayal olarak tanımlanmaktadır. Gemilerin uzaklardan geçmesi ve şairinin gönlünün güvertede olması. Burada aslında imgesel bir anlatımın var olduğunu, yani zihinde tasarlandığını, gerçekleşmesinin belki de hani bir yerde özlenebilecek bazı durumların buralarda ifade edildiği durumlar göze çarpmakta şiir içerisinde ve bu da imgeli bir anlatıma sahip olduğunu şiirin göstermektedir. Alışılmamış bağdaştırma kullanılmıştır diyor. Alışılmamış bağdaştırma nedir? Alışılmamış bağdaştırma akla ve mantığa uymayan, yani akla mantığa aykırı söz grupları olarak tanımlanabilir. Şiirlerde genel olarak alışılmamış bağdaştırmalara yer verilir. Hani sanatlı söyleyişler, ahenk unsuru olarak daha doğrusu alışılmamış bağdaştırma genel olarak şiirlerde kullanılır. Işıklı geceler mesela bir alışılmamış bağdaştırmadır. Yani bu örnekle biz hani gecenin ışıklı olması aslında burada bir sanat yapılıyor. Nedir? Renkli, eğlenceli gecelerden bahsedebiliriz bu kavramda, bu kavramdan bunu çıkartabiliriz. Ama direkt baktığımızda ışıklı geceler alışılmamış bağdaştırma örneği ya da gönlüm işte güvertede sere serpedir. Yine aynı örnekten gidecek, aynı dizeden gidecek olursak burada da bir alışılmamış bağdaştırma vardır diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu da şiirde görmüş olduğumuz bir yargıdır. Tekrar söylüyorum. Şiirde mecazlı söyleyişten uzak durulmadığı için bu seçenek yanlıştır. Bu özellikler aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir diyor soru kökü. Dize ve uyakların belli bir düzene göre sıralanmasıdır. Şiirin büründüğü dış özellikler ana eksenini oluşturur. Dış özellikler. Koşuk, sagu, destan, İslamiyet öncesi Türk şiiri örnekleridir. Ne ile ilgili arkadaşlar? Nazım biçimi ile ilgilidir. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Nazım biçimi şiirin dış yapısıyla alakalı olan, görüntüsüyle alakalı olan, ölçüsüyle, hece ölçüsündeki o sayıyla, ya da kafiye düzeniyle alakalı. Yani içerik dışındaki o yapı. Bir binayı görürsün, o binanın şekli o yapıdır. Binanın yapısını gösterir. İşte burada da biz şiirin yapısına bakarak, dışarıdan şiire bakarak biz onun biçimini görürüz. Burada sıralananlar, yazılanlar da bu nazım biçimiyle alakalı olanlardır. Koşuk, sagu, destan demiş olduğumuz, bir de bunun yanında sav vardır. İslamiyet öncesinde görülen biçimlerdir bunlar. Koşuk, sagu, destan İslamiyet öncesi Türk şiirinde nazım biçimleri olarak karşımıza çıkar. Ne olmuştur İslamiyet'ten sonra? Bu koşma olmuştur. İşte sagu divan edebiyatında mersiye, halk edebiyatında ağıt olmuştur. Destan devam etmiştir. Yenileri gelmiştir İslamiyet'in kabul edilmesiyle birlikte Arap ve Fars kaynaklı bazı nazım biçimleri, kaside, gazel, mesnevi, kıta, murabba gibi farklı nazım biçimleri gelmiştir. Burada bahsedilenler yani kısacası nazım biçimiyle alakalıdır. Nazım birimi dörtlük ya da beyitler mesela, bunlar nazım birimiyle alakalıdır. Nazım türü içeriğiyle alakalıdır. Mesela bir güzelleme ya da bir epik şiir, bunlar nazım türü olarak karşımıza çıkar. Manzume şiir sözcüğünün, şiir kelimesinin aslında bir yerde karşılığıdır. Nazım kökünden gelmektedir. Nazım ahenkli sözlerin olduğu yapılardır ve manzume de bu ifadenin aslında bir yerde karşılığıdır. Ahenk unsuru da şiirdeki ölçü, işte aliterasyon, asonans, sanat, kafiye şeması gibi özellikler ahenk unsurunu oluşturur. Bizim burada gördüğümüz şey ise nazım biçimidir arkadaşlar.
Bu özelliklerin hepsini barındıran dizeler aşağıdakilerden hangisidir? Yarım uyak, ek biçiminde redif, düz uyak düzeni ve milli ölçü olacak aramış olduğumuz şiirde bu dört özellik de birlikte olacak. Bakalım, eğer benim ile gitmek dilersen eğlen güzel yaz olsun da gidelim. Bizim iller kıraçlıdır aşılmaz, yollar çamur kurusun da gidelim. Dilersen gidelim, aşılmaz gidelim. Bakıldığında A, B, C, B şeklinde kafiyelenmiş olduğunu görüyoruz şiirin. Düz uyak düzeniyle yazılmadığı için bunu doğrudan eliyoruz. B'ye bakalım. Sökülsün dağların buzu sökülsün, öne insin çöl ovaya dökülsün, Erzurum dağının karı çekilsin, ak koyunlar yürüsün de gidelim. Sökülsün, dökülsün, çekilsin, gidelim. Şunu şöyle bir ayıralım ilk önce. A, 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 B şeklinde kafiyelendiğini, yani düz uyak düzenine sahip olduğunu görmekteyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li hece ölçüsüyle yazılmış milli ölçü de var. Sök, dök, çekten sonra gelen ülsünlerin, ilsinlerin ek biçiminde redif olduğunu görmekteyiz. Ve aynı zamanda K seslerinin sök, dök ve çek sözcüklerindeki K seslerinin de yarım uyağı karşıladığını görmekteyiz. Yani bu dört özellik de bu şiirde vardır arkadaşlar. Aramış olduğumuz şiir ve aramış olduğumuz seçenek budur. Doğru cevap B seçeneği olacak. Hızlıca diğerlerine de bakalım. Yaşını, başını, kaşını sevdiğim. A, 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 B şeklinde kafiyelenmiş düz uyak düzenine sahip. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'li hece ölçüsüne sahip.
Yaş, baş, kaştan sonra gelen ınıların ek biçiminde redif olduğunu görüyoruz. Fakat iki ses benzerliğinin, yaş, baş, kaş sözcüklerindeki iki ses benzerliğinin yarım uyağı değil tam uyağı karşıladığını, yani şiirde tam uyağın kullanıldığını da görüyoruz. Dolayısıyla aramış olduğumuz şiir bu da olmuyor bu sebeple. D'ye baktığımızda kalbim yine üzgün, seni andım da derinden, geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden, üzgün ve yine kırılmış gibi en ince yerinden, geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. 2 ve 4. mısralar tekrar etmekte. Zaten burada derin ve yerin sözcüklerinden sonra gelen denler tamam ek biçimde rediftir, fakat derin ve yerindeki erinler zengin uyağı karşılamaktadır. Yarım uyağı değil, bunu da eliyoruz. Derdimendine şefaat eylesin, hatırım sorsun, inayet eylesin, bir vefalıktan feragat eylesin, söyle ey badı sabah cananıma. Bu zaten aruz ölçüsüyle yazılmış. Aruz bizim milli ölçümüz değildir. Bunu da bu şekilde eliyoruz. Yarım uyak, ek biçiminde redif, düz uyak düzeni, milli ölçü B seçeneğinde yer alan şiirde mevcut ve doğru cevap B seçeneği olmalıdır arkadaşlar.
Bu iki dizeden şiirin tamamı ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisine kesin ulaşılır diyor. Baktığımızda bahçende gülün dallanmış, şeyda bülbüller dillenmiş. Sadece iki mısranın var olduğunu görüyoruz. Ölçü, tema, nazım şekli, uyak şeması, nazım birimi. Şimdi nazım birimine ulaşamayız. Niçin ulaşamayız nazım birimine? Nazım birimi bu dörtlük de olabilir, beşlik de olabilir. Bunu bizim tamamına, şiirin tamamına bakmamız gerekiyor. Uyak şeması da aynı şekilde. Mesela burası düz kafiye gibi gidiyor. A, A şeklinde gidiyor ama bundan sonra işte ne bileyim belki bir X gelecek. Yani mani tipinde kafiyelenme ihtimali de olabilir. Ya da A, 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 B olarak gidip burada düz kafiye şemasında görebiliriz. Yani uyak şemasını görebilmemiz için de bizim şiirin tamamına bakmamız gerekiyor. Nazım şekli yine ulaşamayacağımız bir şeydir. İşte baktığında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'li hece ölçüsüyle yazılmış bir şiirden bahsediyoruz. 8'li yani semai yazılan semailer de vardır. 8'li hece ölçüsüyle yazılır semailer zaten genellikle. Ama mesela varsağılar da 8'li hece ölçüsüyle yazılır. O zaman ben bunu semai mi varsağı mı? Burada bahçende gülün dallanmış, şeyda bülbüller dinlenmiş, bre hey işte yiğitler gelmiş dinlenmiş gibi bir mısranın gelmeyeceğini nereden bileyim? Yani bu varsağıya da gidebilir, dönebilir. O yüzden nazım şeklinde ben buradan göremem bu haliyle. Teması yine dediğim gibi işte varsağıya dönerse yiğitlik, kahramanlık bildiren bir şiir olur. Yani koçaklama türüne girer. Ya da semai olarak devam eder. Bir güzelleme temasının işlenmiş olduğu, aşk konusunun temasının işlenmiş olduğunda görebilirim. Bunu da bilemem ama ölçüsünü bilirim arkadaşlar. Bakın zaten 8'li 8'li diyorum. Ben bir şiirin iki tane mısrasına bakarak o şiirin hangi ölçüde yazıldığını görebilirim. Bu aruz olsa da Hece olsa da fark etmez. Zaten mesela aruz ölçüsünü bulmak istiyorsam beyitin tamamına bakmam gerekir. Ki bir beyit kaç mısradan oluşur? İki mısradan oluşur. Yani iki mısraya bakarak aruz ölçüsünü bulabilirim. Aynı şey hece için de geçerli. İki mısraya bakarak ben şiirin hece ölçüsünü de bulabilirim. Yani bu şiirden, şu iki dizeden şiirin tamamı için kesinlikle ölçüsüne ulaşabilirim arkadaşlar. O yüzden doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Bu dörtlükle ilgili bilgiler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Uyak, redif, uyak örgüsünü görüyoruz. Yani bunlara bakacağız. Kurban hayvanının dalı bulunmaz, gurbette ölenin şalı bulunmaz, seyraninin başka malı bulunmaz, iki divan koşma bir destan olur şeklinde bir dize var karşımızda. Şimdi uyağına bakmak istiyorsak öncelikle şuradaki bulunmazların sözcük halinde redif olduğunu size bir söyleyeyim ben. Şöyle gidelim. Sözcük halinde redif var. Dalı, şalı, malı derken burada ı seslerinin belirtme halini karşıladığını, yani aynı görevde kullanıldığını görüyorum. Bu da sözcük halinde redif var. Aynı zamanda ek halinde de redif var. Bunu da gördüm. Yani redif şekillerini görmüş oldum. Dal, şal, mal sözcüklerindeki al sesleri, yani iki ses benzerliği bana tam uyağı vermektedir. Tam uyak vardır diyorum burada. Ve aynı zamanda kafiye şeması da A, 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 B olup buna biz ne diyoruz? Düz kafiye şeması diyoruz. Uyağımız ne? Tam uyak. Bu değil, bu değil, bu değil. Zaten doğru cevap direkt çıktı. Tam uyak. Aynı zamanda ek halinde ve sözcük halinde redif var mı? Var. O da burada var. Kafiye şemamız ne? Düz kafiye. O da burada var. Doğru cevabı tekrar söylüyorum. D seçeneği olmalıdır. Numaralanmış ögelerden hangisi veya hangileri şiirin içerik özellikleriyle ilgili değildir? İçerik özelliklerinden kastımız arkadaşlar aslında konudur. Yani şiirin içerik özelliklerinin başında konu gelir. Konuya bağlı olarak okuyucu ya da dinleyici farklı duygu ve heyecana kapılır. Buna bağlı olarak şiirin iletisi, anlamdaki kapalılık, şiirin çağrışım ve hayal unsurları dinleyicide konuya bağlı olarak farklı duyguların ve anlamaların oluşmasını da sağlar diyebiliriz. Fakat ölçü, uyak, asonans gibi ahenk ögeleri ile işte 4+4 ya da 6+5 gibi duraklar okuyucu ya da dinleyicide farklı yorumlamalar oluşturmayan şiirin yapısıyla alakalı unsurlardır ve haliyle 2 ile 4 şiirin içerik özellikleriyle ilgili değildir. Doğru cevabımız D şıkkı olmalıdır.
Ölçü ile ilgili numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Serbest ölçü ile yazılan şiirlerde ahenk yoktur. Ahenk yalnızca ölçüye bağlı olarak vardır ya da yoktur şeklinde değerlendirilemez. Serbest ölçüyle oluşturulan şiirlerde asonans, aliterasyon gibi aynı seslerin tekrarıyla ya da sözcük uyumlarıyla da ahenk sağlanabilir. Dolayısıyla bir numarada bir yanlışlık, bir bilgi hatası var arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. 7, 8 ve 11'li ölçüler Türk şiirinde en çok kullanılan ölçülerdir. İslamiyet öncesinde özellikle 7'li hece ölçüsüyle yazılan şiirler vardı ama tabii bunun yanında 8 ve 11'li hece ölçüsüyle oluşturulmuş şiirler de mevcuttu. Bu İslamiyet sonrasında da, İslamiyet sonrası Türk şiirinde de devam etmiş bir özelliktir. Kutadgu Bilig edebiyatımızda aruz ölçüsüyle yazılan ilk eserdir. Bu da doğrudur. Karahanlılar döneminde İslamiyet'in kabulüyle birlikte biz Arap ve Fars edebiyatlarından etkileniyoruz ve aruz ölçüsünü de artık şiirlerde kullanmaya başlıyoruz. Kutadgu Bilig'de Karahanlı sahasının ilk eseri olması hasebiyle aruz ölçüsünün kullanılmış olduğu, aruz ölçüsüyle oluşturulmuş ilk eser olarak karşımıza çıkmaktadır. Yusuf Has Hacib'in eseri Kutadgu Bilig. Dörde baktığımızda hece ölçüsü Türk, aruz ölçüsü Arap, serbest ölçü Batı edebiyatı kaynaklıdır. Doğrudur. Aruz ölçüsündeki zihaf, imale gibi unsurlar aruz kusuru kabul edilir. Bu da doğru bir bilgidir. Bir numarada bilgi hatası olması sebebiyle doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır arkadaşlar.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ah o beni, o beni, kakül örtmüş o beni, ben yarimi unutmam, unutsa da o beni. Ah demedi demedi, elinde gül demedi, ben nasıl güleceğim, yar bana gül demedi. İki tane mani var arkadaşlar. İki farklı mani ile karşı karşıyayız. Nasıl anlıyoruz? Aslında çok basit, yani ilk iki dizenin doldurma olması, asıl anlatılmak istenenin son iki dizede yer alması, kafiye şemasının A, A, X, A olması, aynı şekilde bunun da A, A, X, A olması bunların mani olduğunu göstermektedir ki burada zaten mani biçimde uyaklanmalarını haliyle doğru kabul ediyoruz. Didaktik bir içeriğe sahip olmaları diye devam edelim arkadaşlar seçenekler üzerinden. Maniler herhangi bir öğreticilik, bilgi verici mahiyette şiirler değillerdir. Bunlar daha çok lirik içerikli, yani sevda konulu, aşk konulu şiirlerdir ve didaktik bir üsluba sahip değillerdir. Didaktik bir içeriğe sahip olmaları zaten söylenemez arıyoruz. O zaman doğru cevabımızın da bu olması gerekmekte. Yine devam ediyoruz. Cinaslı uya yer vermeleri. Ah o beni, o beni, kakül örtmüş o beni, unutsa da o beni diyor mesela. Burada kakül örtmüş o beni derken vücuttaki o leke, hani yüzde çıkan siyah lekeler vardır. Ben.
Burada da unutsa da o beni derken birinci tekil zamir olan benden bahsediyor. Yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklerle oluşan uyağa biz ne diyoruz? Cinaslı uyak diyoruz. Burada var, burada var mı? Ah demedi demedi, elinde gül demedi, yar bana gül demedi. Mesela burada ikinci dizede gül demedi derken hani bu elimizde hani gülü böyle 3-5 tane gülü toplarız, bir demet oluştururuz ya, ondan bahsediyor. Burada da gül demedi demek yani söylemek anlamına gelen bir fiil kullanılmış. Yine yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklerle bir uyak oluşturulmuş. Yani cinaslı uyak burada da oluşturulmuş. İki dize, iki parçada da biz cinaslı uyağa yer verildiğini görmekteyiz. Kelime tekrarına başvurmaları, o beni o beni derken mesela burada biz kelime tekrarlarının ya var olduğunu görüyoruz. Ah demedi demedi. Yine burada da aynı şekilde demedilerle kelime tekrarlarının yapıldığını görmekteyiz. Aynı ölçüde söylenmeleri zaten maniler yedili hece ölçüsüyle söylenir. Yine sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya da bakalım bir tanesine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yedili hece ölçüsüyle yani aynı ölçüde söylenmiş olmaları da bu dizeler için ortak özelliktir. Fakat tekrar söylüyorum, manilerde didaktik bir içerik olmaz arkadaşlar. Maniler aşk, sevda konulu şiirlerdir. Doğru cevabımız B şıkkı. Bu şiir aşağıdaki nazım türlerinden hangilerine örnek verilebilir? Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. İstiklal Marşı'ndan alınmış olan bu dörtlükte, bu bentte arkadaşlar, kahramanlık, yiğitlik bildiren yani epik bir üsluba sahip olan ve bunun yanında vatan sevgisinden de bahseden bir konu olduğunu, yani lirik bir konu olduğunu da görebilmekteyiz. Kahramanlıktan bahsettik. Kahramanlık ya da ne dedik? Yiğitlik dedik. Bunlar nedir? Neyin konusudur bunlar? Bunlar epik şiirin konusudur. Şuraya yazayım. Aynı zamanda vatan sevgisinden bahsetmesi, yani duygusal yanının da ağır olması sebebiyle, duygu yüklü olması sebebiyle aynı zamanda lirik şiire de örnek verilir. Lirik ve epik bu şiirde var olan nazım türleridir arkadaşlar. O da C seçeneğinde verilmiş. Bu dörtlükte aşağıdaki ahenk ögelerinden hangisi yoktur diyor soru kökümüz. Bakalım şiire. Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim, gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim, örtün üstüme örtün, serin karanlıkları.
Sözcük ve ek halinde redif diyor. Hemen şöyle bir bakalım şiire. Görüneyim, bürüneyim, karanlıkları. Şiirde çapraz kafiye düzeni var arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Hatta D seçeneğinde bu şekilde elemiş olalım. A, B, A, B tarzında kafiyelenme görülüyor. Görüneyim, bürüneyim sözcükleri arasında bir kafiye var. Burada görmek ve bürmek sözcüklerinden sonra gelen şu üneyim ekleri ek halinde, yani haliyle rediftir. Gör, bür sözcükleri arasında ise tek ses benzerliği, yani R seslerinin benzerliğinden kaynaklı olarak da yarım uyak vardır arkadaşlar. İkinci ve dördüncü dizelere bakalım. Karanlıkları, karanlıkları. Burada ne var? Burada da sözcük halinde redif var. Sözcük halinde redif. Burada ne vardı şu yukarıda? Üneyimler redifti. Burada da ek halinde redif var idi. Zaten burada sözcük ve ek halinde redif diyor. Bunu elemiş olduk. Tam kafiye var mı? Burada yarım kafiye vardı. Burada verin, serin. Vermek ve sermek sözcükleri arasında iki ses benzerliği, erler yani tam kafiyeyi oluşturmaktadır. Bunu da bu şekilde elemiş olduk. Vermekten sonra gelen in ile sermekten sonra gelen inler de yine ek halinde rediftir arkadaşlar. Onu da burada belirtmiş olayım. Zengin kafiye var mı? Zengin kafiye yok zaten. Bulduk kafiyeleri. Yarım kafiye var, bir de zengin kafiye var şiirde. Zengin kafiye var mı? Hayır, yok. Zaten bizden hangisi yoktur diyor. Ahenk ögelerinden hangisi yoktur diyor. Zengin kafiye yoktur arkadaşlar. Son olarak E seçeneğine de bakalım. 7 artı 7 duraklı 14'lü hece ölçüsü diyor. Ne sabahı göreyim, ayırdık. Ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün üstüme örtün, serin karanlıkları. Yani şiiri aslında gerektirdiği şekliyle okursak nerede durak olduğunu anlayabiliriz. Yani bir es veriyoruz. Bir yarım saniye duruyoruz. O yarım saniye durmuş olduğumuz yerde durak oluyor. Saydığımızda bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Birinci dize zaten 7 artı 7. Diğerlerini de görebilirsiniz. Son dizeye de bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 artı 7 duraklı olan 14'lü bir hece ölçüsüne sahip şiirden bahsediyoruz arkadaşlar. Bu da doğrudur. Tekrar söylüyorum. Şiirde yarım kafiye ve tam kafiye var. Fakat zengin kafiye yoktur arkadaşlar.